Herkese merhaba arkadaşlar. Bu derste bir todo nasıl silinir bunu göreceğiz. Bunu anlatacağım sizlere bu derste. Hemen başlayalım. Şimdi bizim elimizde böyle todo'larımız var. Şuradaki ikona bastığımızda şu todo'yu buradan uçurmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapabiliriz. Biz todo komponentimize geldik. Bizim ikonumuz nerede? Bu. Remove cycle. Şuna bir on click eklerim. Buna bastığımda o anki todo'mun ID'sini alırım. O an hangi todo'ya bastıysam o todo'yu ID'siyle yakalayabilirim. ID'si de burada. ID'sini en üst komponente app'e kadar geçerim. Daha sonra çünkü todo'larım burada olduğu için bunun üzerinden dönerim. ID'si şu olan todo'yu şu listeden def et derim. <laughs> Bu şekilde silmiş oluruz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Güzel konuştuk ama bunu biraz da koda dökme zamanı. Evvela şöyle yapabiliriz. Const app komponentim içerisinde bu ilk başta sileceğim fonksiyonu tanımlamam gerekiyor. Ne dedik? Props state'imizi ve fonksiyonlarımızı burada tanımlayacağız. Çünkü hepsi buradan erişebilmesi için. İleride Redux'ları, Context API'leri öğrendiğinizde bunların hiçbirine gerek kalmayacak arkadaşlar. Problem yapmayın. Şimdi remove todo diye bir fonksiyon tanımlayacağım. Bu remove todo bizden bir tane todo ID'si alacak. ID'si şu olan todo'yu silmem için. Daha sonra şunu yapmamız gerekiyor. Bizim bir tane filter diye bir fonksiyonumuz var JavaScript'ten. Yukarıdaki todos'larımın üzerinde filter'la döneceğim. Filter'la dönerken her birini todo olarak yakalayacağım. Benim o anki todo'mun ID'si ile eşit değilse benim buradaki todo'mun ID'sine sen bunu geriye dön diyorum. Bunu size nasıl gösterebilirim? Şöyle kalsın bu. Göstereceğim bunu. Şunu const extracted array diyeyim şimdilik buna bir. Şunu ben yazdıracağım, göstereceğim. Şimdi şöyle bir mantık var. Bizim elimizde 3 tane todo var ya arkadaşlar. Birinci todo'muzun ID'si 1 olsun. İkincisi 2, üçüncüsü 3 olsun. Ekrandan silmek istediğimde 2 olduğunu hayal edin. Ekrandan 2 geldi bize. Şimdi şuradaki filter fonksiyonu şöyle bir şey yapıyor. Bu todo'lar üzerine dönüyor abi. Birincisini alıyor. Bunun ID'si ile bunun ID'si birbirine eşit mi? 1 ile 2 eşit mi? Bakın burada bakıyorum. Birbirlerine ünlem koymuşum. Eşit değilse ben bunu kenara koyuyorum. Yani şuradaki koşul sağlayanları, şuradaki koşulu true dönenleri sen cebine koy diyorum. False dönenleri çıkart diyorum. Bununla bunun ID'si eşit değil. Doğru. Bakın burası ne oldu? True döndü aslında. Evet doğru, eşit değil. O yüzden bunu gidiyor sepete koyuyor. Daha sonra bir sonrakine geliyor. 2 ile 2 birbirine eşit değilse diyor. İkisi birbirine eşit olduğu için false dönüyor. Bunu Şuradaki extracted array'in içine koymuyor arkadaşlar. Bunu buradan siliyor. Bunu dahil etmiyor. Daha sonra 3'e bakıyor. ID'si 3 ile 2 aynı mı? Aynı değil. Buradaki koşul gene sağlıyor. Birbirine eşit değillerse sağladı. Bunu da aynı şekilde diziye koyuyor. 1 ile 3'ü ayrı bir dizi olarak extracted array'in içine koyuyor. Yani bunları, koşulu sağlamayanları dışarı atıp koşulu sağlayanları toplayıp bir array'e çevirip bunu bir kartopu gibi düşünün. Bunu bir array'e çevirip bize dışlanmış bir şekilde, çıkartılmış bir şekilde array dönüyor. Buradaki array de bu. Şimdi bu array döndü. Benim ne yapmam lazım? To-dos'larımın içine bunu koymam lazım. O yüzden ne yapacağız? Biz set to-dos'larıma yeni bir dizi olarak atamam lazım. Şimdi benim burada zaten dışarı atılmış, silinmiş array'im yok mu? Var. Benim bunu ne yapmam gerekiyor? Yeni bir array olarak bunu şöyle başına gelip 3 nokta koyup buradan dönen array'i al diyorum. Nasıl silsem? Bu arada biz şey koymamışız. Set'in parantezlerini koymamışız. Buradan filtrelenmiş array'i al ve sen bunu 3 nokta kullanarak bunu separate et. Aç diyorum. Açınca ne olacak? 1 numarayla 3 numaralı todo'lar buraya açılmış bir şekilde gelecek arkadaşlar. Tamamen esprisi bu. Şimdi benim bunu kullanmam lazım. Remove todo'yu. Nerede kullanacağız biz bunu? Ta to do komponentim içerisinde kullanacağız, değil mi? Bakın şimdi ameleliği izleyin. Şimdi benim buradaki to do komponentime bunu geçirebilmem için ne yapmam lazım? İlk başta to do list komponenti üzerinden geçmesi lazım. O yüzden geliyorum buraya. On remove to do diye bir props tanımlayıp ana fonksiyonumu buraya geçiriyorum. Daha sonra to do list komponentime gelip bir virgül atıp on remove to do adındaki props'u yakalıyorum. Ameliliğe bakın. Daha sonra yakaladıktan sonra bunu da bir de gidip todo'ya geçiyorum. Bu şekilde on remove to do props diyorum, yani aynı ismi veriyorum. Fark etmez. Bunu da buraya geçiyorum. Bu elimde bulunan mevcut fonksiyon. Bu da props'umun ismi. Daha sonra to do ile gelip bunu da karşıdan yakalıyorum arkadaşlar. On remove to do'yu burada yakaladım. Artık elimde bu fonksiyon. Daha sonra şimdi daha diyeceğiz. Ben buradaki ikona tıkladığımda sen Ne diyebiliriz? Remove todo adındaki fonksiyona git diyorum. Geldim buraya. Remove todo adındaki fonksiyonumu burada tanımlıyorum. Çünkü buraya geldi kişi. Bu butona, bu ikona tıklanıldığında buraya gelecek. Ben ID'si zaten o anki todo'mun ID'si elimde. Ben buradaki on remove todo adındaki fonksiyonu çağırıyorum. Ve elimdeki ID'yi sana parametre olarak veriyorum. Al kardeşim, sileceğin remove todo bu ID'ye sahiptir diyorum. Bunu bu şekilde kaydettim. Silmesi lazım. Bakın silecek mi? Şunu kaydettim. 1 diyorum. 2 diyorum. Bir de 3 diyorum arkadaşlar. Bir hatamız var mı? 1'e bastım, sildi. 3'e bastım, sildi. 2'ye de bastım, sildi. Şimdi detaylı olarak sizlere anlatayım. Benim silme işlemini gerçekleştirecek olan fonksiyonum burada. Bir tane todo ID alıyor ve almış olduğu ID'yi elimdeki todo'ların üzerinde dönüp eşit olmayan todo'yu bu şekilde silip destructing edip yeni todo'ya setliyorum. Şimdi ben bu todo'mu, bu fonksiyonumu ta todo komponentine geçebilmek için props yöntemini kullanıyorum. Ne yaptım burada? Şimdi ben ta todo komponentine gidebilmek için todo list komponenti üzerinden geçmem gerekiyor. On remove todo adında bir props ismi tanımladım ve elimdeki fonksiyonu buraya verdim. Daha sonra aslında buradaki on remove todo ile şuradaki props ismi maplendi ve benim buradaki remove todo adındaki fonksiyonum aslında buna setlenmiş oldu. İkisi maplenir, değeri buna setlenmiş olur. İkisini mapleyip değerini setledim. Artık buradaki on remove todo şuradaki remove todo fonksiyonunu gösteriyor. Daha sonra bu remove todo fonksiyonunu gösteren şu props'u da aldım. Dedim ki babacığım, sana zaten burada lazım değilim ben. Seni de gittim buraya verdim. Todo'nun props'una da on remove todo dedim. Buraya ns diyebilirsiniz. Hiçbir önemi yok. Hatta buraya ns mi diyeyim, kafanız mı karışmasın ne diyeyim bilmiyorum ama on çok çok fazla olmasın. Bakın geldim buraya ns dedim örneğin. Tamam mı? Todo'dan da gittim bu sefer bunu ns olarak yakaladım. Ama bununla gidip ns olarak çağırmam lazım. Çünkü ne oldu? Ben bunu geçtim. Benim fonksiyonum bu. Bakın benim fonksiyonumu tutan kişi bu. Bu benim tutmuş olduğum fonksiyonu ns adındaki props'a atıyorum bu sefer de. Bakın dikkat edin. Ns adındaki props artık benim ana fonksiyonumu tutmuş oluyor. O remove todo fonksiyonumu tuttu app'te tanımlanan. Daha sonra ns app'te tanımlanan remove todo fonksiyonu tuttuğu için ben todo komponentine geldim bu sefer.
Şöyle. To do komponentine geldim. Enes ile Enes'i mapleyip bu sefer ana fonksiyonumu, yani remove to do fonksiyonumu da buna vermiş oldum. İkisi maplenince ne demiştim ben? İçindeki değeri tutar demiştim. Object destructing. Artık benim buradaki Enes'im on remove to do'yu tutuyor. On remove to do neydi? Zaten remove to do fonksiyonu tutuyordu. Artık benim buradaki Enes'im eşittir app komponentinde tanımladığım remove to do fonksiyonuma eşit. Daha sonra buradan butona basıldığında Enes'e, yani Enes dediğim şey remove to do aslında parametre alan bir fonksiyondu. Ekrandan o anki seçmiş olduğum to do'nun ID'sini verdim. Onu gitmiş oldu. Ta yukarı gidip silmiş oldu. Tamamen esprisi bu arkadaşlar. Hatta şuraya geleceğim. Şuradaki remove to diye bir debugger bırakacağım. Buraya girdiğini görün. Şuraya da açıyorum. Şöyle geldim. Bir de benim buradaki todo'mdaki Enes'e debugger bırakacağım. Aslında Enes'in remove to do'ya eşit olduğunu göstermek istiyorum sizlere. Buraya bir şeyler yazdım. Bunu sildiğimde neredeyim ben? Buradayım. Enes fonksiyonu çağır diyorum. Enes fonksiyonu aslında gördüğünüz gibi remove to do'ya eşit olmuş oldu. Bastığımda ta app komponentindeki remove to do fonksiyonuna gitti. ID'si bu dedi. Bunu sil demiş oldum. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Şuradaki debug'ı kaldıralım. Şuradaki debug'ı da kaldıralım. Bir sonraki derste o düzenleme işlemini yapacağız. O biraz daha zor olacaktır. O yüzden kahvenizi hazırlayın ve bir sonraki derste görüşmek üzere.